Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu hafta geçen hafta gibi gökyüzünde çok ciddi bir hareketlilik yok. Bu hafta daha çok dolunay etkilerini yaşamaya devam edeceğiz. Ayrıca sosyal medyada bazı yorumlar okuyorum. İşte astrologlar çok fazla olumsuz yorum yapıyor diye. Biz sadece gökyüzünü okuyoruz. Gökyüzünde olumlu açı da var, olumsuz açı da var. Yani gökyüzünün bir matematiği var. Biz e, sadece olumlu açıları okursak bu zaman o zaman da polyanacılık olur. Olumsuz açıları da okuyacağız ki ona göre hepimiz bir önlem alacağız. E, irademizi kullanacağız. E, bu yüzden e, astrolojiyi bir fal gibi değerlendirmek çok yanlış. Yani gökyüzünün matematiği neyse onu okumak zorundayız. Başka bir şey söyleyemeyiz. Evet, pazartesi gününe e, geldiğimiz zaman öncelikle Başakların bir durumunu değerlendirmek istiyorum. Başakların Güney Ay düğümü Akrep'te e, ve üçüncü evde. Zaten Başaklar böyle bir anlaşma, sözleşme gibi gündemleri çok fazla. Belki bir kısmı kardeşleriyle sorun yaşıyor, belki bir kısmı yakın çevresiyle sorun yaşıyor. Belki zihinsel olarak kafanız çok karışık, geçmiş konular sürekli önünüze geliyor olabilir. Sürekli geçmişi düşünüyor olabilirsiniz gibi konular sizi bu şu an, şu dönem sizi çok fazla rahatsız ediyor. Onun haricinde Uranüs dokuzuncu evinizde zaten. Hani tabii ticari konular da olabilir üçüncü evinizde. Ticaret yapıyorsanız, eğitim veriyorsanız bu alanda bazı sıkıntılarınız olabilir. Uranüs zaten dokuzuncu evinizde sizi bu alanda değiştirmeye çalışıyor. Nedir? İşte belki evlilik konusu, belki boşanma, belki taşınma, belki ülke değiştirme gibi konular sizin gündeminizde ya da, ya da akademik kariyeriniz gibi konular gündeminizde olabilir. Bu alanlarda bir takım değişime zorlanıyorsunuz. Onun haricinde e, zaten Plüton'da beşinci evinizde uzun zamandır böyle keyif, konfor alanınızda ciddi sıkıntılar yaşadınız. Şimdi Güneş birinci evinde, Başakların birinci evinde, yani odak noktanız, yaşam enerjiniz daha çok şu an kendinize dönmüş durumda. Kendinizle ilgili, e, kendi kişisel gelişiminiz, kendi hayata bakış açınız, e, kendi görünümünüz, bunlarla daha çok odaklanmış durumdasınız. Tabii burada Satürn'ün altıncı evinizden bir yüz elli açısı var pazartesi. Böyle daha e, özgüven e, eksikliği hissedebilirsiniz. Kendinizi daha gergin, mutsuz, daha m, görünmek istemeyen, daha herkese karşı soğuk ve mesafeli tavırlarınız olabilir. E, burada birazcık da hani bir altı aksında olduğu için sağlığınızla da ilgili bir takım sorunlar, e, sıkıntılar olabilir. Enerji düşüklüğü, e, işte alt bacaklarda sorunlar, sindirim sisteminizle ilgili sıkıntılar olabilir. Biraz bunlara da dikkat edin. Hmm.
Tabii burada bu gerginlik işinizle ilgili bir gerginlik olabilir bunun haricinde. Belki işinizle ilgili bir takım ya da günlük hayatınızla ilgili bir takım plan projeleriniz var ama bunlar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir ve bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama diğer taraftan bakın Ay Koç burcunda. Her ne kadar orada böyle içsel sıkıntı yaşasanız da Ay burada hareket istiyor, eylem istiyor. Bir an önce bir şeyler olsun bitsin istiyor. sekizinci evinizde. Ee, yani burada işte evliliğinizle ilgili, ortaklığınızla ilgili, ortak kazançlarla ilgili bir hareketlilik, duygusal anlamda bir şeyler yapmak, adım atmak isteyebilirsiniz. Tabii Ay burada Kiron'la kavuşum halinde e, bir şifalanma durumu da yaşayabilirsiniz bu konularda. Evlilik, ortaklık, ortak kazançlar, krediler e, veya işte bankalar gibi konularda. Tabii burada e, bu kavuşumun yöneticisi olan Mars nerede? onuncu evinizde kariyer, kariyerinizi ve toplumsal statünüzü gösteriyor. Zaten Mars burada. E, yine de hani Merkür Retro'da yeni kararlar, yeni adımlar atmayın. Ama bir şifalanma, böyle bir istediğiniz gibi bazı şeyler, özellikle finansal konularda istediğiniz gibi gelişebilir bazı olaylar pazartesi günü için. Evet, salı gününe geldiğimiz zaman, evet salı günü Ay Boğa burcunda ilerleyecek. Biz Ay Boğa burcundayken daha böyle e, konfor isteriz, rahat isteriz, keyif yapmak isteriz. Daha böyle hareket etmek istemez. E, daha böyle hani bir tabak yapayım kendime, o yiyeyim, içeyim, işte film seyredeyim, keyif yapayım gibi gündeminiz ya da arkadaşlarımı çağırayım, işte beraber yiyelim içelim gibi bir gündeminiz olabilir. Yani biz hepimiz için geçerli Ay Boğa burcundayken daha böyle hareket etmek istemediğimiz, istemediğimiz bir süreçtir. Salı ve çarşamba günleri olacak zaten. Perşembe'de bir kısmı devam edecek günün. Ee, Ay Boğa burcunda. Hmm, onun haricinde ayın yöneticisi olan e, Venüs Boğa burcundayken birinci evinizde daha kendinize dönük olacağınızı gösteriyor yine. Kendinizle, kişisel gelişiminizle, kendi belki bakımınızla ilgileneceğinizi gösteriyor. E, tabii onun haricinde ay nerede ilerleyecek sizin? dokuzuncu evinizde. Yine belki sosyal medya, medya üzerinden eğitim alabilirsiniz, seanslar gibi konular gündeminizde olabilir ya da bunları yapmak isteyebilirsiniz. Duygusal anlamda daha bu alanlara yönelebilirsiniz. E, işte eğitim, seanslar, e, belki işte internetten bazı şeyleri araştırmak, e, daha ticari konular, evlilik, boşanma gibi konuları, bun, konular bunlara daha çok e, duygusal anlamda yönelebilirsiniz. Sabah yedi elli beş ile Öğleden sonra iki kırk arasında ay boşlukta olacak. Yani ay hiçbir gezegenle açı içinde olmayacak. Aynı Merkür Retrosu gibi biz ay boşluktayken yeni kararlar almamaya, yeni bir işe başlamamaya çalışmalıyız. E, çünkü bu iş yarım kalabilir, sonuçlanmayabilir veya sonuçları sizi memnun etmeyebilir. Bu süreçte dinlenebilir veya elinizdeki işleri bitirebilirsiniz. on dört Eylül Çarşamba gününe geldiğimizde, Çarşamba günü Ay yine Boğa burcunda ilerleyecek. Öğle saatlerinde Ay ve Venüs arasında bir üçgen açı var. Burada olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinizle ilgili. Belki kendinizle ilgili yapmayı planladığınız işte sosyal medyadan, sosyal medya alanında iletişiminiz çok güçlenebilir. Kadınlarla daha güçlü iletişim içinde olabilirsiniz. Kendinizle ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Ee, yalnız burada Venüs'ün yöneticisinin Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Ee, zaten ikinci evinizde bir takım harcamalar olabilir. Kendiniz için plan, program hazırlayabilirsiniz. Bir seyahat planı yapabilirsiniz. Bir seans planı yapabilirsiniz onun haricinde. Eğitimleri, eğitimler veya işte taşınmak, evlenmek, boşanmak bunlarla ilgili e, bir takım olumlu fırsatlar, anlaşmalar ya da kararlar gibi konularla ilgilenebilirsiniz bu süreçte. Evet, on beş Eylül Perşembe gününe geldiğimizde, evet Perşembe günü sabah dokuz civarı yine Ay Boğa burcunda ve sabah dokuz civarı Ay ile Güneş arasında bir üçgen açı meydana gelecek. Yani o, o saatlerde daha böyle duygusal ve zihinsel olarak dengede ve duygularınız ve mantığınız arasında e, paralel olacağını e, gösteriyor. Yani bazen insanın vardır, duyguları farklı, zihni farklı çalışır. Ama burada siz hani Perşembe günü daha böyle e, hani yapmayı planladığınız işlerle ilgili, belki evlilik, boşanma, az önce saydığım konular, belki kariyer, işte o eğitimle ilgili konularınız, akademik kariyerinizle ilgili diyeyim daha doğrusu, kendinizle ilgili konularda duygusal anlamda böyle bir kararlar alabilirsiniz, daha netleşebilirsiniz. Hem içsel olarak hem mantıksal olarak evet ben bunu yapmalıyım gibi e, gündemler olabilir. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz, güzel haberler alabilirsiniz. Evet, e, öğlen on iki gibi Ay'la Neptün arasında bir altmışlık açı var. Burada bir yardım alabileceğinizi gösteriyor. Yardım ve destek gelebileceğini. Kimden? Eşinizden, dostunuzdan, Yardım gelebilir, şifa çalışmaları için uygun bir saat. Tabii burada sizin bir şey yapmanız lazım. Mesela işte evet kesin olarak boşanmaya diyelim ki karar verdiniz. Burada eşinizden destek gelebilir. Eşiniz de evet tamam ben de karar verdim, seni onaylıyorum diyebilir. Veya işte bir işiniz vardır sosyal medyadan ya da genel bir ticaret işiniz vardır. Burada ortağınızdan bir destek görebilirsiniz. Onun haricinde daha duygusal, daha yardım enerjilerinin olduğunu gösteren bir e, açı. Ama sizin bu yardımı almanız için bir mücadele veya bir talepte bulunmanız gerekiyor. Ayın akşam, öğleden sonra dört gibi Plüton'la da üçgen açısı var. Yani bu bizim duygusal anlamda daha güçleneceğimizi, daha derinleşeceğimizi, hislerimizin daha güçlü çalışacağını gösteriyor. Daha önce siz bu alanda yapmayı planladığınız işlerle ilgili e, göremediğiniz konuları, hissedemediklerinizi, o derinden bakamadıklarınızı, derinleşemediklerinizi işte bu saatlerde daha böyle derinleşebilir, daha böyle netleşebilirsiniz. Evet ben bunu böyle hissediyorum ve böyle yapmak istiyorum diye hmm, duygularınızda güçlenme ve daha mantıklı, daha sağlam kararlar alabilirsiniz. Çünkü toprak elementinde bir üçgen. Evet, onun haricinde bugün dörtten sonra akşam on üç, akşam on bir çeyreğe kadar da saat dört ile on bir çeyrek arası ay boşlukta olacak. Yine e, yeni işlere başlamıyoruz, yeni kararlar almıyoruz. on altı Eylül Cuma gününe geldi. Evet, Cuma günü Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Başaklarında onuncu evlerinde olacak. İki buçuk gün. Ee, yine burada İkizler Burcu'nda ve onuncu evlerinde ilerleyecek Başakların. İkizler Burcu'ndayken biz duygusal olarak daha iletişim kurmak, daha konuşmak, daha bir şeyler öğrenmek, e, e, daha sosyal olmak, gezmek, eğlenmek, bir şeyler öğrenmek isteriz. Daha belki hani bilgi bizim için önemlidir. E, hani kitap okumak daha önemlidir gibi alışkanlığınız varsa. E, burada e, tabii yalnız ayın yöneticisi olan Merkür'ün retro olduğunu unutmayalım. Burada iletişimde konuşmalarımıza, davranışlarımıza, e, aklımıza gelenlere ya da belki kariyerimizle ilgili bir maddi anlaşma gibi bir gündem olursa bu süreçte parayla ilgili konulara çok dikkat edelim. Çünkü Merkür ikinci evinizde ve retro, hani bir şeylere karar verebilir ya da bir şey evrak imzalarsınız ama yani çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, Ay da burada kariyer evinizde ilerleyecek.
Daha gündemimiz bu konu, bu alanda olacak. İletişim ve kariyer odaklı olabilirsiniz. Onun haricinde Venüs'ün Mars'ta bir kare açısı var. Venüs ikili ilişkilerimizi ifade ediyor. Burada ikili ilişkilerimize dikkat edelim. Biraz daha sakin olalım. Çünkü Venüs birinci evinizden Mars'a dik açı yapmış onuncu evinize. Kariyerle ilgili bir takım gerginlikler, toplumsal statünüzle ilgili bir takım gerginlikler ya da işte evlenmek, boşanmakla ilgili gündeminiz, taşınmakla ilgili gündem, gündeminizle ilgili bir takım gerginlikleriniz olabilir ya da finansal konularla ilgili çatışmalar, mücadeleler, zorlanmalar. E zorlanma olmadan da zaten bir şey yapılmıyor yani. E burada belki bir şeyler yapacaksınız bu dediğim konularda ama bir zorlanma da olacağını gösteriyor. Onun haricinde Venüs e, parayı ifade ediyor. Zaten ikinci evinizin de yöneticisi Mars'la birlikte, Mars'la dik açısında size gereğinden fazla para harcattırabilir. Buna çok dikkat edin. Onun haricinde e, Venüs kadınları da ifade ediyor. Kadınlarla ilişkilerinize dikkat edin ki herhangi bir e, çatışma ve tartışmaktan uzak durmaya çalışın ki zaten Venüs'ün de Mars'ın da yöneticisi Merkür, o da retroda. Yani yanlış anlaşılmalar ve bunlardan kaynaklı tartışmalar gündemde olabilir. Onun haricinde Venüs burada Mars olduğu için sağlık konularını da düşünmemiz gerekiyor. Ee, burada Venüs böbrekleri ve şeker hastalığını da ifade ediyor. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa bugün yemenize içmenize çok dikkat etmeniz ve stres yapmamaya çalışmanız gerekiyor. Evet, cumartesi gününe geldiğimizde, evet, cumartesi günü Güneş Neptün karşıt açısı var ama bir taraftan da Venüs'le de Kuzey Ay düğümü arasında üçgen açı var. Yani bir olumsuz bir olumlu açımız var. Ee, şimdi e, Güneş Neptün açısında birazcık sınır çizmekte zorlanabiliriz. Kimliğimizi, kişiliğimizi e, göstermekte, kendimizi göstermekte zorlanabiliriz. Biraz daha duygusallaşabiliriz, daha e, içselleşebilir, daha içe dönük olabiliriz. E, hayal kırıklıkları, burada hayal kırıklığınız eşinizle, ortağınızla olabilir, ikili ilişkilerinizde olabilir ya da hani bir evlilikle, taşınmakla ilgili bir planınız, programınız varsa bununla ilgili olabilir. Hani beklentileriniz e, belki karşılanmayacak diye ya da umduğunuzu bulamayacaksınız diye vesvese ve endişe yaşayabilirsiniz. Ama bakın diğer tarafta E, bu duygudan arının, yani bu enerjiden çıkmak sizin elinizde. Dikkatinizi dağıtacak başka şeylerle meşgul olabilirsiniz. Diğer taraftan Venüs'ün kuzey ay düğümüyle üçgen açısı var. Bakın güzel haberler alabilirsiniz. Özellikle bu dokuzuncu ev konularıyla ilgili. İşte evlilik, boşanma, yurt dışı, eğitim, kariyer, bu akademik kariyeriniz ya da hukuksal konularla ilgili olumlu, ani beklenmedik haberleriniz gelebilir. Güzel fırsat ve şanslarınız karşınıza çıkabilir. Maddi fırsatlar karşınıza çıkabilir. İkili ilişkilerinizde olumlu gelişmeler yaşanabilir e, gibi olumlu gelişmeleri de gösteriyor. Yani beklenmedik bir anda hani siz içsel sıkıntı yaşarken bir anda da e, sürpriz güzel gelişmeler yaşanabilir. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet pazar gününe geldiğimiz zaman e, gece on iki elli üç ile öğleye doğru on bir arasında ay boşlukta, zaten herkesin dinlenme saati. Yine de ben bilgi veriyorum bu konuda. Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyecek pazar günü iki buçuk gün e, ve Başakların da on birinci evlerinde ilerleyecek. Tabii duygusu, daha duygusal olabilirsiniz, daha verici, daha besleyici, daha böyle ailenizle, e, evinizle olmak isteyebilirsiniz. E, onun haricinde Ay ile Jüpiter'le Merkür arasında bir de karşıt açı var pazar günü. Yani burada ikisi de retro durumda. İletişimde abartı konuşmalardan kaçınmanız gerekiyor. Yapamayacağınız işlere gereksiz söz vermeyin. Gereksiz konuşmalar yapmayın. E, olayları, konuşmaları, e, düşüncelerinizi abartmayın. Aldığınız kararları abartmayın. Ben biliyorum şeklinde olaylara yaklaşmaktan kaçının. Ee, diğer taraftan imzalamayı düşündüğünüz belge, evrak varsa bunları gö- iyice gözden geçirin. Ben biliyorum demeyin. Ee, bir takım hani belgeleriniz, kararlarınız varsa yine bazı durumları abartıp endişe ve e, gereksiz vesvese yapabilirsiniz. Daha sakin ve dingin kalmaya çalışın. Geçmiş konuları tekrar gündeme getirebilirsiniz. Yani bakın sürekli geçmişi düşünüp özellikle finansal konularda geçmişi getirip getirip bakın iki sekiz aksında eşinizle birlikte işte onu aldım, bunu verdim, ben bunu yaptım, sen onu dedin, ben şu kadar harcadım, sen o kadar harcamadın gibi geçmiş konular gündeme gelip hani ciddi böyle gerginlikler taşı, yaşanabilir ve bu olayı da iyice e, hani abartabilirsiniz Jüpiter'in etkisiyle. Tabii akşam sekiz gibi de E, bu açıya bir de ay ekleniyor ve bir tek kare oluşuyor. E, bu sefer e, duygularınız zaten daha duygusal hassassınız. Ne, nerede ay? Yengeç'te. E, burada Merkür'ün ve Jüpiter'in de etkisiyle olayları, geçmişi daha da derinleşip, daha da deşip, e, daha da böyle olayları abartabilirsiniz. E, bundan kaçının. Gökyüzü size biraz duygusal anlamda dengeli olmanız, sakin olmanız, geçmişi bu kadar abartmamanız gerektiğini söylüyor. Evet, hepinize astroloji eğitimi ne demektir? Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.